Abi aşırı uykum var gerçekten. Bir şey anlamıyorum şu an, ne yaptığımı bilmiyorum. Düzgün yapıyor muyum? <laughs>
Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Te da la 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 sugar san kiriaka. Sugar san sugar que eres pa la mande tu meres. Te da la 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 sugar san kiriaka. Hey na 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 mer mamo pa la.
Evet, herkese selam, Bg Online kanalına hoş geldiniz. Bugün Klan Savaşı Ligi'nin altıncı günüyle karşınızdayım. Evet, bugün elimizde cadı yürüyüş ordusu var. Belediye dokuz. Karşının kalesi yok. on altıya da olacaktı fakat saldırılmış, ondan dolayı on dokuzdu sanırım. Az önce baktığım on dokuza saldıracağım. Karşı full on zaten. O köyde böyle dokuz ama on gibi görünen bir savunmalıydı. Sadece cehennemleri yoktu. Buraya da saldıralım artık. Yapacak da bir şey yok. <laughs> Evet. Saldırı başlarsa saldıracağım arkadaşlar. Şimdi nereden saldırsam, nereden saldırsam. Ya bana kalırsa şöyle iki, üç, şöyle iki, üç, şöyle bir saldırı yaparsak, öyle bir zıplama atarsak, ardından şu şekilde orduyu atarsak, kaleyi de şöyle bırakırsak nasıl olur? Ben bilmiyorum. Şuradan şuraya bir abi abi ordu eridi eridi ordu. Şu şekilde devam edersek bakalım ne halt yiyeceğiz bu köyde. Kraliçe içeri girmedi ki. Ya kraliçe niye girmiyorsun abi ya? O zaten sinirim bozuktu iyice. Aferin kraliçe, aferin kardeşim. Devam et böyle. Heh, aynen, iki de alamayalım, çok güzel olsun. Aynen. Çok güzel abi. Tebrik ederim kendime. Aman uğraşmaya değmez de neyse ya. Bir daha abi gideceğim en alta saldıracağım. Üçümü çekip çıkacağım ya. Ne gerek var ki? Adamlara üstten üç atalım diye uğraşıyoruz. Video çekiyoruz diye uğraşıyoruz. Bir anlamı yok yani. Bu saldırıyı devam ettirmemin de anlamı yok da yüzde kassam ne olacak? <laughs> Hani işaret bırakılıyorsa saldırılacaktır ki not bırakıyorum üzerine. Ama yok. Hı-hı.
Fullleyememiş zaten arkadaş. Diyecek de bir şey yok. Ne yaparlarsa yapsınlar abi. Bir daha en alta dalar geçerim. En kolay belediye dokuz nerede oraya saldırır çıkarım ya. Ciddiyim. Hiç uğraşmam ya. Ne diye uğraşıyorum ki ben. Diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, belediye on üç hesabımdayım. Bayağı bir uykum var. <laughs> Cidden bayağı uykum var gerçekten. <sighs> Editleyip yükleyip yatmayı düşünüyorum. Karşıma saldıracağım. Belediye dokuz hesabımdaki saldırıyı saat yirmi ikide falan yaptım. Şu an saat dörde geliyor. üç buçuk. O civarlarda işte. Neyse. Telefon donmadı, rahatça saldırayım adamım. Hadi ama. <laughs> Zaten kendimde değilim. Abi esneme tuttu ya. Sal beni. Heh, dondu. Sallan beni. Sal beni movuk. Sal beni movuk. Tükür. Bir şey diyeyim mi? O orada varsa kesin burada da vardır. Donma ya, donma baba, donma, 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 dur. Bir tane şuradan, bir tane şuradan. Orduyu salayım abi. Orduyu salayım. İzin ver. İzin ver, orduyu salayım değil mi? Şimdi şöyle gireceğim ama nasıl gireceğim bilmiyorum ya. Kendimde harbiden değilim yani. Vallahi değilim kendimde. Ne olduğunu ben bile anlamıyorum şu an. Ne oluyor? Buradan zıp atsak bir işe yarar mı? Abi aşırı uykum var gerçekten. Bir şey anlamıyorum şu an. Ne yaptığımı bilmiyorum. Düzgün yapıyor muyum? <laughs> Yorumlara yazsanıza. <laughs> Harbiden uykum var ya. Umarım iki alırım ha. iki alamazsak yandık. Oo yapma yapma, dalma dalma, hayır ya. Zaten sinirim bozuldu. Mobile Legends'ta abi yapma burada da ya. Of. Lütfen tek tek almayayım bak. Teki geç, iki de, iki de olmaz ya. Lan oğlum. Öf. Şaka mı, az daha yanlış da basıyordum. Abi yanlış da basıyordum abi. Tam burayı üç deriz herhalde ya. Uykulu uykulu üç attım. Atamadım. Atamadım. iki alamadım. Ay, ay oğlum cenabet ağzıma tüküreyim. Şomaz mı desem bilemedim. Ya Allah'tan tek yiyor. Lan ölme. Lan oğlum önündekilere vur. He tamam. Akıl yüklemesi başarılı.
İyi bari. üç attım lan. <laughs> Neyse. Bu videoyu editleyip yatacağım. Geç oldu. Şükür. Güzel. Karşım üç dedim. Ye havalıyım. <laughs> Abi karşıya dalıp üçlemek basit zaten. Benim karşım ezik, duvarları da düşük vesaire. Neyse işte. Ben bilerek fantezi arıyorum normalde ama düzenim bu arada çok güzel. Can yakar bu düzen arkadaşlar. <laughs> Videomu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. <laughs> Beg Offline, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.